Bölge esnafı da aynı zamanda buraya gelen müşterilerin de arabası.
Tamam, çok harika oldu bence. Evet kıymetli hemşerilerim, Millet Mahallesi kapalı pazar alanımızdayız. Burası dört buçuk dönüm üzerine kurulu modern bir e, pazar alanı. Hem e, otoparkıyla hem de pazar alanıyla ve dükkanlarıyla be- beraber pazar kurulduğu günlerin dışında da yine bölgeye hizmet edecek önemli bir yaşam alanı e, olacak inşallah. Buradaki betonarme çalışmalarımızı bitirdik. E, çelik konstrüksiyon çalışmalarımıza da başladık. İnşallah Temmuz ayı itibariyle de Millet Mahallesi'ndeki pazar alanımızı burada kurmuş, hizmet vermeye başlamış olacağız.